Selam dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda charmlar hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi Austin Major'ı geride bıraktık ve tahminen çok yakında highlight paketleriyle tanışacağız. Ayrıca sızıntılardan anladığımız kadarıyla atölyeden eklenecek topluluk yapımı charmlarla da her an karşılaşabiliriz. Tabi hangisi ne zaman olur net bir bilgi yok ancak çok yakın olduğunu düşünüyoruz. İki konseptin de aynı anda oyuna gelmesi de yüksek bir ihtimal. Highlight paketlerinin ve yeni charmların bu noktada belirleyici bir konsept çalışması olduğunu düşünüyorum. Bakalım charmlar konusunda oldukça heyecanlıyım. Şu anda atölyede harika charm çalışmaları var. Bunlara bir bakalım istiyorum. İlk dikkatimi çeken G G Man oldu. Güzel düşünülmüş, keyifli bir charm. Şimdiden bir tık gerildim dostlar. Ama kesinlikle eminim G-Man konseptinde çok daha ilginç tasarımlar görebiliriz. Bu arada isim seçimi de harika olmuş. Sırada U F O var. Buna bayıldım. Çok matrak bir havası var. Gözlerinin içi, pantolonu falan müthiş. Beni yakaladı. Yeşil skinlerle güzel craftlar yapılabilir. İddia ediyorum oyuna gelirse Wave hocamın favorisi olur. Net. Sırada Bungie var. Karakterin modeli baş aşağı konumlandırılmış. Bayağı tatlı olmuş. Şu anda alışık olduğumuz ajan süslerine ters bir bakış açısı getiriyor diyebiliriz. Bunu da çok beğendim. Keyifli bir charm olmuş. Renk seçimleri bir tık soluk ama genel havayı iyi yakalamış. Güzel craftlar yapılabilir. Diğer profesyonelleri de görmeyi çok istiyorum. Sırada yarasa temalı şık bir charmımız var. Yine ters konumlandırılmış. Keyifli bir tasarımı var. Farklı renklerde de olsa bayağı sevilir gibi. Wool. Bir tık korkunç ama farklı bir havası var. Bence bayağı kaliteli bir çalışma olmuş. Dokunun çok güzel hissettirmesi bir yana hem gergin hem nostaljik bir havası var. sekiz miydi dokuz muydu bir animasyon filmi vardı. Bana biraz onu hatırlattı. Bayağı güzel. Evet, sırada Fine Gold var. Gerçekten çok klas bir havası var dostlar. Gold arabeskle güzel bir craft yapılabilir. Tabii ki oyuna eklenirse Rose Gold gibi farklı paternleri de olacaktır. Ancak genel olarak söyleyebilirim ki altın teması charmlara çok yakışıyor. Bu da ilk görüşte beni yakaladı diyebilirim. Temayı çok iyi yakalamış. Aperture Labs silah süsü üretseydi muhtemelen ay tozundan üretirdi <laughs> ve tasarımı aynen böyle olurdu. Defective Bot. Bunu da çok sevdim. Gerçekten güzel düşünülmüş. Farklı bir havası var. Bana hem animasyon hem de film birçok şeyi hatırlattı. Ama en çok Borderlands vibe aldığımı söyleyebilirim. Sırada mumya charm'ımız var. Bence bayağı tatlı olmuş. Oyuna eklenirse muhtemelen göz renkleri paternine göre değişecektir. Açıkçası favorilerimden biri oldu diyebilirim. Farklı paternlerde farklı yüzleri olursa çok güzel olabilir. Bir de Fade charm'ımız var dostlar. Charm'ımız da Fade olmasın mı demişler, bunu da yapmışlar. Bir tık basit olmuş ama yine de güzel. Eminim daha farklı Fade çalışmaları yapılacaktır. bir altı charmları da özellikle çok hoşuma gitti. Tabii şu anki hallerinde biraz daha cilalanmaya ihtiyaçları var gibi görünüyor. Ama yine de çok güzeller. Özellikle Gerilla bayağı komik olmuş.
Banzilla. Bu da oldukça değişik bir tasarım olmuş. Hem renk seçimleri hem de topografik piksel yapısı gerçekten çekici görünüyor. Bana bayağı Cube World'u hatırlattı. Farklı paternlerde oyun içinde muazzam olabilir. H E C U charmları da acayip hoşuma gitti be dostlar. Yine bunların da ileride daha güzellerini görürüz diye düşünüyorum. Ama bu tasarım da gerçekten güzel. Hem biraz komik hem de iddialı bir havası var. Oyunda olsaydı kesinlikle favori skinlerimde kullanmak isterdim. Evet abi, favori charm'ımı buldum ben dostlar. Hem aşırı tatlı olmuş hem de çok komik bir tasarımı var. Kırmızı tonları da ayrıca hoşuma gitti. Gayet güzel bir seçim olmuş. Bunları da konsept olarak çok beğendim. Farklı paternleri de düşününce sayısız kombinasyon yapılabilir. Özellikle Alt F dört bayağı güzel olmuş. Mesela aynı tarzda Q ve Y koyabilsek kesinlikle kullanırdım. Burada müthiş bir konsept var dostlar. Oyuna gelirse kesinlikle çok sevileceğini düşünüyorum. Ayrıca safir, yakut, yeşim taşı gibi farklı paternleri de müthiş. Oyunda en çok görmek istediğim charmlardan biri oldu diyebilirim. Burada daha yaratıcı bir konsept olabilirdi ama bunları da çok sevdim. Sanırım charmların şu anki yapısından ötürü proporsiyon olarak çok seçenek yok ama oldukça güzel durduğunu söyleyebilirim. Son olarak Ward charm'ımız var. Atölyede birkaç tane daha gördüm ama bana en güzel bu göründü dostlar. Kullanılan yeşil ve detaylardan ötürü Vortigaunt'tan çok slime canavarına benzemiş ama göz kısımları cidden harika. Evet, aslında daha birçok charm var dostlar ama en beğendiklerim bunlar oldu. Videonun başında da dediğim gibi bence bu gelişme yeni P E S'in veya en azından yeni P E S içeriğinin habercisi. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Yeni koleksiyonlar, yeni charmlar, bir de şöyle ajanlar gelse, şöyle bir tazelensek fena mı olur be? Bekleyip göreceğiz. Şimdi hazır charmlardan konu açılmışken biraz da pazar hakkında konuşalım. Charm piyasası için hala net analizler ve kesin tahminler yaparak hareket etmek zor. Fiyatlar ve pazara düşen charm sayısı çok dalgalı olmasa da piyasaya girdikleri ilk günden itibaren pazar içinde pazar durumu oluştu. Sayısız manipülasyon yapıldı ve hala da yapılmaya devam ediliyor. Bu noktada topluluk charmlarının ve highlight charmlarının belirleyici olacağını düşünüyorum dostlar. Dolayısıyla bu konuda tetikte olmakta fayda var. Ayrıca bir başka fikrim de bildiğiniz gibi Austin Major stickerları, özellikle paperları oldukça sevildi. Son iki üç Major'ın aksine sonunda farklı tasarımlar gördük. Tasarımlar ve konseptler konusunda biraz daha farklı bir yöne gitmeye başladık gibi. Yani artık şu Source ikinin hakkını vermeleri gerek diye düşünüyorum. Şu anda charmlarda gördüğümüz sadece iki konsept var. Küçük silahlar ve sosisli süsler. Dolayısıyla ileride çok farklı konseptler göreceğimizi düşünüyorum. Bu konseptler çeşitlendikçe eğer topluluk tarafından da sevilirlerse charm pazarının da çok güzel bir hale gelme olasılığı var. Pusudayız. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Aslında atölyede daha bir sürü güzel charm var. Eğer videoyu beğenirseniz ikinci bölümde devam ederiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu emektar Roket kardeşinize bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bring it back, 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 bring it. Keep it back, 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 back. Look at all this, all this, bring it. Back, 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 bring it. Look at all this, all this, bring it.